Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle G T A San Andreas grafik modu nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bak, Mod, Modern Mod Pack Witness yazıyor. Bunu kuracağız. Arkadaşlar çıkart. Arkadaşlar bu modun linkini bulursam açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. İnternet sitesi, internet sitesine dedim arkadaşlar. Kusura bakmayın, az konuşmam böyle. Biraz çok yavaş çıkartıyor. Arkadaşlar bu dosyayı çıkarttıktan sonra videoyu devam ettireyim. Evet arkadaşlar, kusura bakma, kusura bakmayın arkadaşlar, biraz uzun sürdü. Bunu e, ne diyor Yosok arkadaşlar, bunu atın. Komraksok gelsin diyor. Her şey almış içine. Şunu bir kes. Buraya yapıştır. Yapıştıktan sonra arkadaşlar dur. Evet arkadaşlar bak, e, cihaz hangi şey mesela benimki P V P V benimki, sizinki mesela E T C ise E T C yazın. E, Android D X T yazın arkadaşlar. Benimki P V olduğu için, yani Power olduğu için ben onu yazacağım. Hemen geçelim oraya. Dosyamız Filiz. Arkadaşlar bak, bu da neydi? Ha, text B G T A üç. Buraya arkadaşlar ismini değiştirin. Bak bu da H T C yapmış. Ben bunu P V yapacağım şimdi. Sizde hangi şeysi, hangi cihaza uyumluysa onu yapın. Yine bir şey tıkladı. Tıklamamış. P V doğru. P V tableti bir alışamadım tableti kullanma. Buraya arkadaşlar P V yazacağız. P V yazdıktan sonra bak bunu da yazacağız.
Gene buraya da P bir yazacağız. Çok uğraştırıyor ama. P bir tamam. Menü. Buraya ellemeyeceğiz. Mobil. Buraya ellemeyeceğiz. Burada işimiz yok. Buraya elleyeceğiz. Sakın orayı ellemeyin arkadaşlar. O pom, mobil yazıyor. Orayı sakın ellemeyin. Bozarsınız oyunu. Şuraya H T şey yapmış. Ben bunu P bire geçireyim. P bir tamam. Evet arkadaşlar, bu kadar da. Şimdi hemen şey kuralım dosyasını. O P B'sine yani. Paşam da hemen hızlı yüklenin. Paşak. Paşak. Paşam yani sonra. Evet. Hızlı yükleniyor. Hadi kardeşim hadi. Hadi seri seri. Hadi ya. Arkadaş inatçısın hadi. doksan bir doksan. Evet. Kardeşimiz kurdu. Hemen. Arkadaşlar cihaz mesela Android, bak ben mesela benimki Android on iki. Yani on bir şey Android on. Siz mesela Android yedi ise bunu bunu kuracaksınız. Ama hani daha üstün bir telefonunuz varsa Android on üç on dördü kuracaksınız. Ama ben tabii on olduğu için sürümü ben bunu kuracağım.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Çok basit bir kurum, kurum gösterdim. Şu izinleri açalım. Önce. Arkadaşlar bu izini e, kesinlikle açın. Çünkü açmaz oyun. Evet, oyunumuza giriş yapalım. Arkadaşlar modun içinde kırı mod da var. Bilginiz olsun. Evet, açtı arkadaşlar. Oyun sesi kısık bende. Arkadaşlar yatıyor nedense bozuk, ben anlamadım. Sesini arttır. Dur çık ya. Neydi? He şu. Geç kısık işte. Ne alakası? Şunu kapatalım, sesini telif yemeyelim. Evet arkadaşlar, mod bu, bu kadar da kurulum. Arkadaşlar oyunu bende kasıyor. Size yani cihaz, cihazınız güzelse kasmaz. Sesini açalım. Evet arkadaşlar, böyle mod bu güzel, bu kadar. Bakın arkadaşlar, tabancaya bakın. Bakın mesela pompalı var. Pomp. Mesela sikmeye değişik. G T A beş gibi yapmış kız arkadaş. Tabii bende biraz kasıyor. Tabletim çok düşük şu an. Sıfırla. Bir dakika, o niye kasıyor? Dur. Sesini şu. Çok şey fır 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 ses çıkıyor. Heh. Şöyle kasmayan bir yere gidelim. Arkadaşlar dediğim gibi oyunda kırı mod var. Mesela araç çağır diyelim. Bak arkadaşlar bakın. Aynı G T A beşteki arabalar gibi yapmış. Benzetmeye çalışmış. Mesela hangisini seçerim?
Mod kimi yaptıysa çok güzel yapmışım. Bakın sesini, sesini. Bakın. Sese bakın arkadaşlar. Bunda mesela şey de var. Hazır. Yani araba mesela motoru durdurabiliyor. Bakın. Durdu şu an. Mesela Deniz Efe'ne bakın arkadaşlar. Bakın. Bu aslında grafik modu yapmış yani kısaca. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Ee, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa yoruma yazın mutlaka. Biraz konuşamam arkadaşlar. Sesim böyle biraz değişik çıkıyor. Ee, Instagram'dan yazabilirsiniz sorunuz varsa. Açıklama kısmına koyacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.